Forma sönmez bu sefa.
Nevşincim, Antarktika kıtasının deniz kıyısından Güney Kutbu'na kadar tek başıma yürüdüm. Psikolojisi inanılmaz zor. Şimdi sen söyleyince böyle tüylerim ürperdi.
Çok sevdiğim de bir arkadaşım aslında. Bir arkadaşımla röportaj yapacağım ama arkadaşım olduğu için röportaj yapmayacağım. Müthiş bir şey başardı. Güney bunu geçti. Yani ben hani amiyane tabirlerle söylüyorum. Ama muhtemelen bunun detayı da vardır. Muhtemelen sosyal medyada gördünüz. Çünkü Ali Rıza bu turu tamamlar tamamlamaz bayağı haber oldu. Hakikaten de haber olacak bir şey yani. Hala bölgede, yani turu tamamladı. Şimdi bir istasyonda, kendisi daha iyi anlatır ve bir Starlink varmış orada. O yüzden istasyondan şimdi bize bağlandı ve acayip bir şey başardı yani. Bize anlatacak. Ali Rıza merhabalar. A R B diye de biliyoruz Ali Rıza'yı biz. Azıcık internete hafif gitmeli gelmeli ama olsun. Biz nasıl olsa buraları montajlarız.
Tamam, arada kesiliyor görüntü ama merhaba.
Hiç sıkıntı yok. Şimdi merhaba, hakikaten e, çok büyük bir şey. Helal olsun. Tam olarak ne yaptın? Bize bir anlatır mısın?
Şöyle Nevşincim, Antarktika kıtasının deniz kıyısından Güney Kutbu'na kadar tek başıma yürüdüm. Bu yürüyüş aşağı yukarı dokuz yüz otuz üç kilometre sürdü.
Kesiliyor Ufukçum. Bir arayalım A R B'yi de daha iyi bir yer varsa oraya geçsin ya da.
Hatırlamıyorum.
Şimdi en son tam olarak ne yaptın? Ne yaptın sen bize bir anlatır mısın?
Tam olarak ne yaptım? Nevşincim, Antarktika kıtasının denizle bitiştiği yerden, yani kıtanın sınırının bitiş, başladığı yerden Güney Kutbu'na kadar yürüdüm. Bu yürüyüşü elli bir günde ve yaklaşık dokuz yüz otuz üç kilometrede yaptım. Bunu tarihte yapan ilk Türk'üm. Yani kıtayı aşarak Güney Kutbu'na varan ilk Türk'üm.
İlk Türksün.
Evet. Bunu daha önce yapan iki tane abimiz olmuştu. Ancak onlar son paraleli yürümüşlerdi ve iki kişi yürümüşlerdi. Yaklaşık yüz on kilometre kadar. Ama bütün kıtayı yürüyüp Güney Kutbu'na tek başına yürüyen ve bayrağı götüren ve şeye geçen, buradaki sicile geçen ilk Türk benim.
Bu bir rekor. Yani bir rekor kırmış oluyorsun. Bunu kaç kişi yapmış daha önce bu yürüyüşü?
Ya aslında ben bunu bir rekor olsun diye yapmadım.
Bir, var mı bir sayısı?
İnsanlara ilham versin, gençlere, gençler hayallerinin peşinden koşsunlar diye yaptım. Bildiğim kadarıyla dört yüz otuz kişi yapmış şimdiye kadar. Bazıları birkaç defa yapmış. Yani son şeyi, istatistiği almadım ama gitmeden önce aldığımda dört yüz otuz kişiydi. Benimle beraber altı tane...
Hava kaç derece senin bu yürüyüş yaptığın yer? Hava kaç derece?
Valla ona da çok bakmadım ama birkaç defa baktığımda eksi yirmi yedi, eksi otuz o civarlardaydı.
Ne giyiyorsun? Eksi yirmi yedide insan ağzı yüzü yanar ya soğuktan.
Yandı zaten, bilmiyorum burnumu görüyor musunuz? Şu yanaklar falan biraz, yani üç dört gün oldu bitireli. Çok kötü yanmıştı. Baksana şuralara. Bayağı kötü şurası falan, evet.
Yanmış.
O yüzden sakal bıraktım zaten. Ne giyiyorum? İçimde merino, yani şeyden, merino yünden yapılma alt ve üst içlik var. O Bir tane windstopper ceketim var. Şu gördüğün de çok soğuklarda bu poları da giyiyordum içime. En üstte bahçıvan pantolonum var. Çok ince kumaş fakat o kırmızı siyahı görüyorsunuz fotoğraflarda. O rüzgarı tutuyor. Ama mutlaka en üstte pantolona kas tüyünden yapılma bir şort giyiyorum. Çünkü polar tight denilen bir şey var. Yaralanma, e, bacakları ve arka, arka kısmı rüzgar çok fena yakıyor ve cılk yara oluyor. Onun olmaması için onu giymek zorundasın. Eğer hala üstün üşüyorsa bu fotoğrafta da görüyorsunuz siyah bir tane de kolsuz yine o şortun e, kas tüyünden yapılma yelek takımı var. Onu giyiyorum. Eldiven şöyle incecik bir yün eldiven var. Üstünde mitten dediğimiz işte iki parmaklı bir eldiven var. Bir de batonların üstünde motosikletli kuryelerin kullandığı var ya, elleri cover eden, kapatan bir şey. Batonların içinde o var. Üç kat oluyor yani. Çünkü eller, parmaklar çok çabuk donuyor. Ayağımda ise Gore-Tex çok kalın bir kayak botu var. İçinde wetsuit'e benzer bir çorap var. Su geçirmez. Bir de ayakkabının içinde özel bir içlik var. O da keçeden yapılma, çok kalın. Öyle giyiyoruz. İşte suratta özel maskeler oluyor. Ona rağmen işte burun falan, ağzım. Aslında ağzımda da var da sakaldan şeyden gözükmüyor yaralar. E, çünkü
Ya bunun herhalde fiziksel hazırlanması zor. Şimdi onu nasıl yaptın? Es- Estonya'ya taşındınız siz eşinle, oğlanla en son.
evet.
Estonya'ya taşınmış olmanız yardımcı olmuştur. Yani bunun antrenmanını bizim burada, değil mi?
Çok oldu tabii. Orası sonuçta kuzey bir ülke. Devamlı hani kar şeyi daha çok mevsimi. E, kayak imkanı çok. Norveç, İsveç gibi e, bu işin sıklıkla yapıldığı, ekspedisyonların sıklıkla yapıldığı yere daha yakınsın. Ulaşım daha rahat oluyor. E, süreç uzundu. üç sene eğitim aldım bunun için. Önce Kuzey Kutbu'na en yakın ada olan Svalbard'a gittim.
Hmm.
Bir hafta eğitim aldım, ekspedisyon yaptım. İki defa Lapland'e gittim. Oralarda kendim ekspedisyon yaptım. Sonra bir daha Norveç ve İsveç'te dağlarında altı kişilik bir grupla yedi günlük bir ekspedisyon yaptım. Sonrasında bu işe kabul edilebilmem için Norveç'in yüksek platosu Hardangervidda'da, aynı zamanda Güney Kutbu kaşifi Roald Amundsen'in antrenman yaptığı yer burası. Orada yirmi bir günlük ekspedisyon yaptım. Ve o ekspedisyonda başarıyla geçince buradaki L A E yani A L E, Antarctic Logistic Expedition şirketi, tamam sen bu işe artık haizsin, yapabilirsin, approval yani onay verdi ve şey yaptım, buraya geldim. Çok şey öğrendim bu şeyde. Ha, bu arada Chamonix'e gittim. E, Chamonix'deki buzullarda eğer buzul yarıklarına düşersem, e, nasıl kurtulurum ya da kızağım düşerse nasıl kurtul-, kurtulurum? Bunun eğitimlerini de aldım ve başarıyla tamamladım. Çok gururluyum bundan ve hala nasıl yaptım bu işi Nevşin, inanamıyorum.
Süper bir şey ya. Peki onun psikolojisi tek başına, tek başına oluyorsun değil mi A R B? Yani bir başınasın.
Evet, ya Nevşin zaten
Ne bileyim abi, bir korku, bir panik falan gelmiyor mu insana? Ya Rabbi neredeyim, ne bileyim yani falan.
Nevşin, e, şimdi sen söyleyince böyle tüylerim ürperdi.
<chuckles> Ee, ya hiç korkmadım, öyle bir şeyim olmadı. Belki de hani çok iyi hazırlandım mental olarak ama psikolojisi inanılmaz zor. Yani ben her akşam, her sabah Göksu'yu, eşimi tanıyorsun, arıyordum onu, ağlıyordum resmen. Çünkü ilk zamanlarda başıma çok şeyler geldi, aksilikler geldi. İkinci hafta daha kayak bağlamam kırıldı. Bir on gün ayakkabımı kayağa ba- bayağı bağlayarak yürüdüm. Ve gün içinde beş defa o çözülüyordu. Düşün, çıplak ellerle, parmaklarla o rüzgar altında eksi otuz derecede onu tekrar bağlamak ölümcül. Yani sinirin bozuluyor, yapamıyorsun, ellerin titriyor. O öyle bir hissizleşiyor ki sonra bir buçuk saat hissedemiyorsun acıyı. Termosumun biri kırıldı, solar panelim kırıldı, iki G P S'im bozuldu ve iki gün kayboldum. E şimdi bunlar hep psikolojik baskı. Günde on saat yürüyorum, yürüdüm her gün. on saatte ne düşüneceksin? Dua ediyorum, projeler yapıyorum, kitap yazdım. iki yüz elli sayfa kitap yazdım. Her akşam, e, çadıra, hayır hayır, çadıra gelin, kafamda yazıyorum, çadıra gelince yazıyorum.
Kafanda.
Bir fiil iki yüz elli sayfa yazdım. Çocuk kitabı yazdım. Yapacağım prezentasyonları baştan aşağı kelimesi kelimesine. Hani Estonya'da nasıl yaparım, İstanbul'da nasıl yaparım, hepsini defalarca yapıyorum. Yine bitmiyor o on saat.
Ya acayip bir şey.
Yani Nevşin,
Peki bir şey soracağım. E, cahilce sorular. Orada kutup ayısı falan var mı?
<chuckles> bu, şimdi yapacağım prezentasyonda, tamam mı? Girişimdeki kelimelerden biri bu. Bana en çok sorulan iki tane soru var. Bir tanesi kutup ayısı gelince ne yapacaksın? İkincisi tuvalet olayını ne yapacaksın ya da ne yapıyorsun?
Aynen.
Antarktika'da, Antarktika'da deniz kıyısında sadece penguen ve deniz aslanı var. Kıtanın içinde canlı yaşam formu yok.
Hı.
Çünkü bir canlının barınabileceği yer yok ve yiyecek yok. Yani kutup bölgesinde kara parçası buzun iki kilometre altında. Yani oradaki bilim istasyonu böyle petrol şeyleriyle falan deliyorlar ki kara parçasını bulsunlar.
Eyvallah.
Dolayısıyla yaşam formu yok. E yaşam, yani neyden korkacaksın ki? Sadece kendinden korkman lazım. Bir de hava şartlarından korkacaksın.
Şimdi kayboldun ya, sen yanına yiyecek almışsındır. Ne alıyorsun yiyecek mesela? O da böyle paketli maketli, taşınabilir, ağır olmayan bir şey almış ol.
Ya çok, e, çok stres oldum Nevşin. Şöyle anlatayım. Bir dönüş noktası vardı G P S üzerinde. Yani, e, karın üstünde bir dönüş noktası falan yok tabii. O noktaya geldim ve bir sonraki waypoint, yani noktayı işaretledim. O şey sana G P S bir açı veriyor. O açıyı da pusulana giriyorsun ve gidiyorsun. Girdim. O gün de çok güzel gittim. yirmi bir yirmi iki kilometre. Çadırın içine girdim ve uydu takip cihazına mesaj geldi bu Ale'den, beni takip edenlerden.
Hı.
Dedi ki Ali Rıza yanlış yöne gittin. Nasıl dedim yanlış yöne gittim? Lütfen dedi G P S'indeki açıyı söyle. Açtım yüz altmış bir dedim. Lütfen öbürünü de aç dedi, yedek olanı. Ö-, öbürünü de açtım, öbürü de başka bir açı veriyor. Aa dedim ikisi de farklı. Aa dediler bazen işte E, şeyden dolayı, manyetik alandan dolayı yanlış olabiliyor. Biz sana ölçüp vereceğiz. Peki, o acayip stres oldum. Zaten bağlama kırıldığı için şeyimden, hedefimden geride kaldım. Hızlı gitmeye çalışıyorum. Bir de kayboldum. Dediler ki işte sabah yetmiş altı dereceye dön ve dediler kraverslere dikkat et. Kravers yarıklar, yani düştün mü Allah korusun yani bulamayabilirler seni.
Eyvah.
Ölümcül bir şey yani. O kadar stres oldum ki o yetmiş altı kilometre yirmi iki, yetmiş altı dereceye yirmi iki kilometre gittim. Oh dedim ya bugün neyse yırttık artık. Çadıra girdim, tekrar mesaj geldi. Ali çok hızlı gittin, sana yetişemedik. Yarı yoldan şu dereceye dönmen gerekiyordu.
Al buyur.
Çünkü G S M hattı gibi aynı anda gelmiyor uydu mesajı. Geç gelebiliyor hava şartına göre.
Tabii.
E dedim ne yapacağım? Dur dediler, sana derece vereceğiz tekrar. Üç kere aynı gece içinde dereceyi değiştirdiler. Düşünebiliyor musun benim stresimi? Sabah oldu.
Tabii ya.
Dediler ki şu dereceye beş kilometre gidince artık sen straight line denilen polar platoya doğru gidebileceksin. Ama dedi, ama giderken önüne kraversler çıkabilir. Çünkü biz oraları uydu üzerinden taramadık hiç. Bilmiyoruz. Kravers olabilir. Önüne kravers gelirse yavaş yavaş west'e doğru kay, öyle git. O beş kilometre var ya Nevşin, ne adaklar adadım, ne dualar ettim. Ve bir çanağın içinden, böyle krater gibi bir çanağın içinden geçerken sastrugi denilen şeyler var. Rüzgarın etkisiyle böyle yirmi santimden bir buçuk iki metreye çıkan dalga görünümlü buzullar.
Hı.
Böyle birkaç yüz metre uzunluğunda nehir yatağı gibi bir şey gördüm. Eyvah dedim, bu kravers olabilir. Ben böyle yavaş yavaş, hani böyle dötüm dötüm derler ya, şöyle söylüyorum ama böyle yavaş yavaş west'e doğru kaydım.
Hı hı hı.
Neyse bir buçuk kilometre sonra da noktaya geldim. Uydu telefonunu aradım. Tamam dediler, doğru yerdesin, artık şu şeye dön git. Bitirdiğimde, Güney Kutbu'na geldiğimde orada kamp manager var. O da solo yapmış bir kadın. Ona sordum. Evet dedi, o dedi kravers. Çünkü dedi şey birkaç yüz metre uzunluğu olmuyor zaten sastrugiler. En fazla yirmi metre falan olur. Birkaç yüz metre ve dere yatağına benziyorsa ve kraterden geçmiş, yani çanaktan geçmişse kesinlikle dedi kravers o.
O zaman hasbelkader düşmemiş oldun sen oraya gibi.
Ee, neyse işte yani yukarıdakine, Yaradanıma iki tane koç borcum var. Yani bir bitirirsem dedim, bir de burayı ölmeden geçersem iki tane adaklı koçum var yani şimdi.
Olsun, sen yine kesme, boş ver. Eee, çocuk okutursun.
<laughs> Biliyorum senin hassasiyetini.
Ş- Bir şey söyleyeceğim. Peki, eee, yanına sen yiyecek ne almıştın? Yiyecek de sınırlı alınıyor ya. Sen çıktığın zaman o şeyden, rotadan, o zaman hadi bakalım bütün hesaplar şaşıyordur.
Evet. Şimdi uçak kalkıyor, sesinde çok ağır. Yemekleri sordum. Bu kızağımı görüyorsunuz. E, bütün malzemem yüz kiloydu bunun içinde.
Evet.
Kurutulmuş, yani böyle kurutulmuş ve dondurulmuş besinler var. Besin dediğim yemekler var. Yani ne bileyim sebzeli pilav, etli pilav, işte noodle, işte et, etli patatesli çorba, şudur budur. E, yemekle ilgili hiçbir sorunum olmadı. Ama porsiyonlar biraz daha büyük olsaydı benim tercih ettiğim yemeklerde iyi olurdu.
E, çünkü günde yedi bin kalori yaktım. elli bir günde üç yüz elli bin kalori yakmışım Nevşin.
Of.
üç yüz elli bin kalori.
Of.
on bir kilo verdim. Dün iki ay sonra Nevşin ilk defa duş aldım. üç dakika burada. Kendime inanamadım aynada. Etiyopyalı maratonculara dönmüşüm.
<chuckles>
Nefret ettim görüntümden. Böyle saç sakal dede gibiyim zaten, bir de incecik olmuş vücut. Sen beni biliyorsun, biraz böyle iriyim ben.
Biliyorum. A R B şeydir arkadaşlar, dev gibi bir adamdır.
Evet.
Boylu, poslu, böyle kaslı falan. Zaten eski olimpik kürekçimiz kendisi. E, uzun yıllar triatlon, Ironman'le uğraştı. Nice Ironman'ler yaptı. Sen ekstrem triatlon da yapmış mıydın hiç soğuklarda falan?
E, Türkiye'de ilk yapanım ben. Extreme Triathlon. Evet, beş tane.
Eyvallah, doğru. Kusura bakma. Kusura bakma. Ekstrem triatlon falan da yaptığı için yani öyle birdenbire dur ben bir kutup geçeyim demeyle değil zaten.
Estağfurullah.
Adamın hayat tarzı bu yani aslında öyle demek lazım. Ee, aslında buradan yürüyüş diyoruz ama cross ski gibi kayakla gitme oluyor değil mi A R B daha çok?
E, evet Nevşin, bizim ülkemizde tabii çok yaygın olmadığı için insanlar kayak deyince ben aşağı doğru kayacağım diye algılayanlar da var. Değil.
<chuckles>
Bunlar yürüyüş kayağı, backcountry deniyor. Yürüyorsunuz. Şimdi burada kar bazen buz, bazen de soft kar dediğimiz yumuşak kar ol- olabiliyor güneşin ve rüzgarın etkisiyle. Ayakkabıyla basmaya çalıştığın zaman bileğine kadar ya da böyle baldırına kadar gire, girer. Dolayısıyla uzun kayak kullanıp vücut ağırlığını dağıtıyorsun ki bir kere batma. O kayakların altında bütün kayağın altını kaplayan bir sentetik deri var. O deri ileri doğru kayar, geriye doğru gelmez. Dolayısıyla o çekiş gücünü arttırıyor. Eğer kar buzluysa yarım deri dediğimiz kayağın bütün altını kaplamayan, sadece bastığın yeri kaplayan deri var. O da biraz daha hızlı gitmeni sağlıyor ama tutuşu, yani gripi azaltıyor. İşte onu da havaya göre, kara göre değiştiriyorsun gün içinde. O da bir zor iş. Neden? O değiştirme esnasında o deriyi kar gelirse, yani ıslatırsan o yapışmıyor. Yapışmadığı zaman bittin, çadırı kuracaksın.
Ha, evet.
Hem kayağı hem o deriyi ısıtacaksın. Tekrar yapıştıracaksın falan. Yani kayak işi de başka bir şey. Zor, zorluk.
Anladım. İşin başka bir teknik tarafı. Peki kaç saat uyudun günde? Uyuyabiliyor muydun orada geceleri yatıp uyuyor musun?
Ya Nevşin, o acayip bir şeydi. İnan bak hiç şey söylemiyorum, abartmadan söylemiyorum. dört beş saati geçmemiştir. iki saat uyuduğum zamanlar oldu. Gözümün böyle şey cin gibi açık. dörde kadar döndüğümü biliyorum. Hiç uyumadım. altı on beşte kalkmam gerekiyordu. Yani iki saatlik uykuyla on saat yürüyordum. Beni düşürdü mü? İlk bir kere olduğu zaman ayakta uyumak zorunda kaldım.
Hı.
Şöyle yapıyordum. Eğer satıh düzse gözümü kapatıp yürüyordum. Ona kadar sayıyordum. Açıyordum. Hala düz mü? Bir daha kapatıp işte hadi on beş yapayım falan. Öyle gittiğim zamanlar oldu. Ama vücut öyle bir şey ki bu kalemun gibi alışıyor Nevşin ya. Belki de temiz havanın etkisi mi bilmiyorum. Yani bitirdiğim üç günü
Peki niye uyuyamadın? Aydınlık diye mi uyuyamadın? Niye uyuyamadın?
ya aslında göz bandım var. Onu takıyorsun simsiyah ama o da bazen basıyor insana. Burnum çok tıkanıyordu çünkü sıfır nem.
Antarktika. Çok çabuk kuruyor. Affedersin, sabah kalktığında eğer burnunu sümkürmek zorundaysan kanlı çıkıyor. Çünkü çok kuru. E, burun tıkalı olduğu için uy- uyumak da zor. Yani benim için öyle ama diğer ekspertlere sordum. Onlar da aynı sıkıntıları yaşamışlar. Ama işte dediğim gibi vücut bukalemun gibi bir şekilde alışıyorsun.
Peki, gerçekten tuvaleti nasıl yaptın? Çünkü onu yani indirsen pantolonunu iç çamaşır donarsın.
Şimdi
Nasıl oldu?
şöyle, e, küçük tuvalet bir kere erkekler daha şanslı kadınlara göre.
Öyle.
Çünkü hani nasıl anlatayım? Yolda tuvaletin geldiği zaman yolda yolda tuvalete geldiği zaman işte fermuarları açıyorsun.
Lojistik olarak abi farklı. Anladık onu, evet.
Bir kere dört kat var. O dört katı o donmuş parmaklarla açmak, yapmak zaten zor. Mutlaka bir taraflara geliyor yani, anladın mı? O yüzden böyle affedersin sidikli raziye gibi oluyorsun. Bir.
<chuckles>
İkincisi eşyalarım böyle hava geçirmez torbaya koydum. Artık yakacağım herhalde onları bir tane <laughs> şey Şili'ye falan gidince.
<laughs>
Gece uyurken aslında erkekler için çok rahat. Çünkü pee bottle dediğimiz bizim şey var, tuvalet şişemiz var. E, uyku tulumunun içinde yapıyorsun onu dışarı şey e, sabah olunca da kara döküp üstünü kapatıyorsun.
Hıı.
Tertemiz bitiyor gidiyor ama kadınlar için bu iş çok zor. Bu arada Polar Plato dediğimiz en son seksen dokuzla doksanıncı paralel arası temiz tutmak amacıyla büyük e, tuvaletini yapmıyorsun, gömmüyorsun yani kara. Çünkü sen onu kara gömüp ya yasak değil de çevreyi temiz tutmak için en azından diyorlar hani doksanıncı paralele kadar o yüz on kilometreyi koruyalım diyorlar.
Yasak mı? Yasak mı?
Ya sen yaparsan kim zaten ne bilecek ki?
Hımm.
O yüzden vac bag denilen bildiğimiz çöp torbası var. Bir de kilitli çöp torbası.
He.
O torbanın içinde de böyle tuvaletini, dışkıyı şey yapmayacak, kireç midir nedir bir şey var içinde. İşte şey var, tuvalet kağıdı var, e, kolonyalı mendil var. Hepsi böyle bir paket aslında küçücük. Açıyorsun, onun içine yapıp kapatıyorsun. E, kilitli poşet içine koyup kutupa kadar taşıyorsun onu son yüz on kilometre.
Hımm.
İşte beş ya da altı gün. Sonra onları orada özel çöp var atıyorsun. Onlar onu Şili'ye götürüyorlar şey yapmak için. Burada bırakılmıyor. Çünkü tuvalet, e, insan dışkısı e, buzda olduğu gibi kalıyor.
Hımm. Kalır, tabii. Vallahi A R B helal olsun ya, helal olsun.
E, donuyor çünkü aynı şekilde.
Şimdi senin kafanda eminim başka bir hedef daha vardır. Bu iş böyle oluyor ya hani Ironman yapınca da "Lan bitsin bir daha yapmayacağım." deyip biter bitmez bundan sonra ne yapsam diye insan düşünüyor. Kesin başka bir hedef.
Ya Nevşin benim daha gitmeden önce vardı. Ama e, yani böyle ne bileyim yirmi beş otuzuncu günde çok sorgulamaya başladım. Şimdi valla eşim de iz- izleyecek bunu Göksu. Bir şeyler söylemek istemiyorum bu konuda.
Göksu.
E, boşanma sebebi olabilir.
<chuckles>
<laughs> Yok yok şaka diyorum. Şey ya tabii bir maceracı bir outdoor sporcu olarak kafamda çok projeler var. Ama şimdi bunun keyfini sürmek istiyorum. Biraz karımla motosiklete binip gezmek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Çocuklarımla olmak istiyorum.
Oh, ne güzel.
E, inan hala yani bak buradayım, Antarktika'dayım.
Haklısın.
İnanamıyorum ya böyle bir şey yaptığıma. Yani elli bir gün insan, ya şöyle bak, yirmi altıncı gündü yürürken işte şey ses çıkarıyor kızak böyle karda giderken. Başka bir homurtu sesi duydum. Allah Allah dedim, bunun altına bir şey mi takıldı ama ne takılabilir ya? Her yer kar zaten. Aa dedim ya bu bir şey, bir makina sesi. Döndüm arkaya baktım, hiçbir şey yok. Uçak geçiyormuş yukarıdan. Yani kutuba giden işte bizi getirip getir uçaklardan biri.
Ya.
O kadar mutlu oldum ki. Yani yirmi altı gün sonra insana ait bir şey gördüm filan. Bir de bitirmeme dört ya da beş gün vardı.
Ya.
Yürüyorum, ileri doğru bakıyorum ve işte pusula açısına bakıp ileride bir noktayı aldığım zaman gözümü kırpmadan bakıyorum. Şey değişmesin rota, hani anlatabiliyor muyum? Açı değişmesin diye.
Hıı.
Ve gözünü kırpmadan baktığın zaman bilirsin böyle küçük siyah noktacıklar oluşur böyle gözde ya. Böyle kırk beş derece ilerimde öyle bir şey gördüm.
Evet.
Aa dedim bu bir sastrigi, güneş de arkada. Çok dedim gölge vurmuş, çok siyah olamaz dedim. Ama gözümü hiç kırpmıyorum, böyle yürüyorum. Böyle bir yüz metre daha falan gittim. Yok dedim ya bu sastrigi bir tane bile yani hani üç beş tane siyah olur gri falan. Yok öyle bir şey. Durdum baktım, aa dedim bu hareket ediyor filan. Sonra dedim ki Ali Rıza halüsinasyon görüyorsun. Dur dedim şu gözlüğü çıkarayım diye bakayım. Aa bayağı hareket eden siyah bir cisim.
Hı.
Araba şey e, kamyonet.
Neymiş?
Yani kamyonet gördüm, iki dakika böyle kala kaldım. Düşünsene aradan yani kırk, kırk, kırk yedinci gün mü neydi ya da kırk altıncı gün. Sonra fotoğraf makinesi falan diye bağırdım kendi kendime. Hemen kızağa koştum, makine çıkardım, video falan. Araba durdu. Ama arabayla aramız sekiz yüz metre, bir kilometre falan yani.
E?
Böyle ben, benim gözler de uzağa çok görmüyor. Böyle bakıyorum sanki iki kişi indi. Bana doğru flash patladı iki defa. Allah Allah dedim, fotoğrafımı çekiyorlar ama niye flash patlatıyor? Belki de makine otomatikteydi. Sonra binip gittiler. Ben bunu belki takip ettiysen Instagram'da hemen hemen her gün kendi web sitem üzerinden uydu telefonuyla me-, şey, e, günü anlattım insanlara.
Hıı.
Orada yorum yapmışlar işte abi işte insan gelip sormaz mı, uzaylı mıydı, şu muydu, bu muydu falan diye.
Evet, sormadın mı siz kimsiniz diye?
Ya nasıl sorayım, arada bir kilometre var. Ya bağırsam duramaz.
Orada herhâlde bilimsel çalışma yapanlar falan, "A, biz de burada birileri bulduk, deli herhâlde."
Aynen, e, kutuba gidince sordum, dediler ki Ale'nin, Ale'nin kamyoneti değil ama muhtemelen o gün o, o tarafa giden bilim adamları vardı.
diye fotoğrafı çek
Rahatsız etmemek için, e, gelmemişlerdir diye bir şey söylediler.
Hıı. Böyle ekspedisyonistlere demek ki herhâlde var bunlar burada diye adamı şey yapmayalım dediler.
E, var var tabii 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 var var. Olmaz mı?
A R B'cim, eee, helal olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Eee, Göksu'ya da çok selamlar vallahi.
Ben teşekkür ederim.
Göksu'ya da geçmiş olsun. O da endişeyle beklemiştir bunca gün.
Ya Göksu bu arada tabii benden daha fazla şey çekti. Bütün Instagram yorumlarını işte bana screenshot alıp yolluyordu.
E, tabii kolay değil.
Onları okuyunca tabii çok, e, hem duygulanıyorum, ağladığım zamanlar oldu, yüreklendiğim, gururlandığım zamanlar oldu.
Ne güzel.
İnsanlar çok çok güzel tepkiler verdiler sağ olsunlar. E, ben de bu işi yaparken İnsanlara ilham vermek ve özellikle gençlerimizin hayallerinden peşin, peşinde koşmasını sağlamak için de yaptım bir yandan. Yani her zaman aman L G S, aman üniversite imtihanı diye bakmasınlar olaylara. Yani ben gidip de gençlerimizin işte kaşif olsun bilmem ne olsun diye söylemiyorum.
Haklısın.
Covid'in aşısının bilimi ya da sonucu üzerinde çalışmak da hayallerin peşinden koşmaktır, değil mi? En iyi kasap, en iyi kasap demeyeyim, en iyi manav olmak da hayalinin peşinden koşmaktır.
Tabii ki. Yüzde yüz.
Anlatabiliyor muyum?
Yüzde yüz katılıyorum, evet.
Dolayısıyla oğullarıma da ben hani etrafımdakilere de bunu hep söylemeye çalışıyorum. Bir işi yapacaksan en iyisini yap ama önce hayal et, onun peşinden koş. Zaten sonuç gelecektir. Şimdi e, bazı insanlar diyor ki, evet, peki.
Doğru söylüyorsun. Çok güzel bir bitirme notu oldu. Haklısın.
<laughs> Tamam.
Peki, sağ olasın. Eee, tekrar geçmiş olsun.
Sen de sağ ol. Teşekkür ediyorum davet ettiğin için.
Ne demek, işimiz bu. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.